Selam herkese. Bugün benim için güzel bir gün. İki gündür Colette ortalıklarda yoktu. Çok aradım. Bulamayınca aklıma hep kötü şeyler geldi. Colette bizim en yaşlı kedimiz. Fakat farklıdır özellikleri, karakteri farklı bir kedi. Pek sosyal değildir, diğerlerine karışmaz. Onun ayrı bir hayatı var.
Canı isterse sevdirir, canı isterse gelir eve girer çıkar. Öyle bir kedi, özgür ruhlu. Fakat tabii ki benim için çok özel, hikayesi de özeldir. Bir başka gün anlatırım onun hikayesini de. Bu sabah Colette geldi. O kadar sevindim ki anlatamam. Meğer komşunun bahçesinde bir yerlere gizlenmiş. Komşu da mama veriyor kedilere. Fakat farklı tabii ki. Su ve mama bırakıyor sağ olsun. Ama ben her kedinin özelliğine, yaşına göre mama vermeye çalışıyorum. Yine de orayı tercih etmiş. İşte ben bu yavrulara bağlıyorum. Yavrular artık iyice büyüdüler, ayaklandılar ve bahçenin her yerindeler. Bu da Colette'in hoşuna gitmeyen bir şey. Oraya gitmiş. Küsmüş yani. Sabah beni görünce o da sevindi. Biraz kilo vermiş. Hemen kendi mamasından götürdüm. Onun da videosunu kısaca çektim. Belki ayrıca paylaşırım kısa video olarak. Neyse, çok sevindim. Nasıl şükrettim, nasıl sevindim anlatamam. Eşim de çok sevindi. Aşağıya indim bugün. Bunların suları, mamaları derken epeyce oyalanmışım. Biraz da bulutlu bir gündü. Yani çok güneş olmayınca daha katlanılır oluyor hava. Bahçede biraz vakit geçiririz diye azıcık bahçe temizliği yaptım. Yukarıdaki işleri hallettikten sonra bahçeye inebiliriz. Yine bunlar her yerde gördüğünüz gibi. O kadar tatlı oyunları var ki. Şu an yoruldular, dinleniyorlar. Tekircik. Tekircik de artık bana alıştı. Eskisi kadar çok kaçmıyor. Ama bu zaten hemen hop kucağıma geliveriyor. Yukarıya balkona da çıkmaya başladı. Üzümlü kekim benim. Sarı şekerim. Tekircik de ayrı bir güzel. Şunun desenlerine bakar mısınız? Çok tatlı bunlar. Yakında kardeş gelecek. İyice şenlenecek bahçe ama bakalım halimiz ne olacak. Neyse. Dediğim gibi bugün biraz bulutlu gibi hava. Belki bahçede vakit geçiririz. Bir çay saati düzenleriz kendimize diye azıcık ortalığı toparladım. Bakın böyle rengarenk bir huzur köşesi yaptık yine.
Maşallah çılgın kızıma. Öyle bir coştu ki, öyle bir güzel çiçekler açtı ki. Gözlerimi alamıyorum. Dut ağacının budanması hayat şansı verdi çılgın kıza. Dut ağacını da yakından göstereyim. İyice canlandı. Böyle renkli fenerlerimiz var. Akşamleyin de ışıl ışıl olacak burası. Bakın dut ağacımız nasıl güzel sürgünler verdi. Alttan verdiklerini alıyorum. Sadece uç dallarda büyümelerine izin vereceğim. Evet. Bu tütün yasemini akşamları ve sabahları mis gibi kokuyor. Burada bir sarımsak çiçeğimiz var. Sosyete sarımsağı yazıyordu üzerinde. Soğanlarını getirtmiştim ta uzak yerlerden. İzmir'den alıyorum genellikle bitkilerimi. Açtı fakat tavuklardan rahat yüzü görmediği için pek gelişemedi. Artık tavukları da eskisi kadar sık bırakmıyorum. Çünkü çok zarar veriyorlar. Şu günlerde bitkiler uyanmaya başladı. Tavuklar canını okuyor. Tilki kuyruğu çok dekoratif bir bitki. Sıcaklara da çok dayanıklı. Minicik çiçekleri var. Şimdi çiçeklenme döneminde. Şöyle yakından göstereyim. Belki görebilirsiniz. Minik beyaz çiçekleri var. Çok zarif. Evet. Şöyle sonbahara doğru açmaya yeltenen güllerimizi de göstereyim. Bu lambada güller ilkbaharda nasıl coşmuştu anımsayanlar vardır. Şahane çiçekleri vardı. E, sonbahar yaklaştıkça biraz uyanmaya başladılar ve tomurcuk verdiler. Bakın hiç fena değiller. Arkaya aldığım klematis de sürpriz olarak açmıştı. Göstermiştim size. Tepede bir tomurcuğu vardı. Bakın o da açmış. Onu da göstereyim. Şöyle geçeyim. Güzel çiçeğini yakından görelim.
Evet, bu mevsimde bu kadar açıyor. Çok mutlu oldum. Bu da ilk açan çiçeği artık geçmiş. Güzeller güzeli klematisimiz. Hafif bir rüzgar esiyor. Bakın oynaşan yapraklardan görebilirsiniz. Burada öğleden sonra umarım zaman kalır da güzel bir hamak keyfi yaparız. Böyle hafif hafif esen rüzgar. Kumru sesleri. Duyuluyor mu bilmiyorum. Kumru ötüyor yakınlarda bir yerlerde. Hamağımızın hemen yanındaki nar ağacından güzel görüntüler. Meyveler irileştiler. Sayıları da hiç fena değil. Yani burası huzur köşem dediğim kadar var arkadaşlar. İyice renklendirdik. Bahçe fenerlerimizi astık. Şimdi size göstermek istediğim bahçenin diğer köşesinde bir iki güzel yer var. Onları da göstereyim. Vedalaşalım. Öncelikle ikinci kez atak yapan mum çiçeğini göstermek istiyorum. Gerçekten maşallah diyorum bunu her gördüğümde. Çiçekleri geçti gitti derken öyle bir atak yaptı ki. Bakın artık tomurcuklar açmaya da başladı. Şöyle bu tomurcuk hali, bu da açmış hali. Ve yoğun bir şekilde açıyor. Mum çiçeğim bu yıl benim yüzümü çok güldürdü. Umarım bütün mum çiçeği severler bu görüntülere sahip olur. Sizlerin de çiçekleriniz böyle coşar, açar. Benim gibi mutlu olursunuz. Şöyle göstereyim. Demiştim ya tomurcuklar açınca da çekeceğim diye. Açmaya başladılar. Bakın. Bunlar iyice açanlar.
Şöyle netlemeye çalışıyorum. Bunlar da tomurcuk halindekiler. Ama her tarafında çiçekler ve tomurcuklar var. Böyle aşağıya doğru ineyim bakın. Aralarda var. Her yerde. Şuralarda daha yoğun. Böyle yukarıya kadar devam ediyor. Yukarılarda da var. Bakın ta uçlara kadar tomurcuk verdi. Şöyle arka tarafları göstereyim. Verdiğim emeği inkar etmedi. Yapraklarını tek tek siliyorum. Zaman zaman tozlandıkça. Spreyliyorum serinlemesi için bitkinin. Hazırladığım polen gübresiyle besin takviyesi yapıyorum. Bunların hepsini daha önceki videomda anlatmıştım. Hoya ile ilgili videomda. En çok izlenen videomuz. Bir yandan da üretmeye devam ediyorum. Yukarıda balkonda yeni ürettiğim hoyalar var. Yolunuz düşerse seve seve hediye edebilirim. Ancak kargo ile göndermemi rica edenlere maalesef gönderemiyorum diye yazıyorum. Çünkü burada kargo hizmeti yok. Benim kargolarım da Manavgat'ın merkezinde bir akrabama geliyor ve o bana getiriyor. Zaten o kadar az gidiyorum ki oraya, Manavgat'a. Yani çok acil işim olmadıkça gitmiyorum. Evet, hoya görüntülerimiz böyle. Şimdi benim mavi ve mor köşem vardı biliyorsunuz. Orayı da gösterip sonra size veda edeceğim. Yalnız şurada çok güzel güller açmış. Harika kırmızı güller. Hemen yanında Meksika petunyaları. Ve buradaki güller de tomurcuklar içerisinde. Burası da güzel oldu. Henüz sonbahar bakımı falan yapmadık ama bahçe kendisini yenilemeye başladı. Bunlar yıldızlar.
Şimdi mavi ve mor köşem dediğim yer burası. Mavi yaseminler çok güzel açtılar. Meksika petunyaları çok güzel açtılar. Şurada yine ekinezyalar var. Çok güzel bir turuncu gül açmıştı. Fakat bugün iyice açılmış. Yine de göstereyim size. Mavi yaseminlerin devamı var burada. Evet. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar hepinize. Sağlıcakla kalın.